Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine EBOB-EKOK konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda birinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda 96 ve 84 sayılarını bölebilen en büyük doğal sayı kaçtır demiş. Bunların EBOB'unu istemiş bizden. 96 ve 84'ü mesela önce 2'ye bölsek burası 48, 42 gelecek. Tekrar 2'ye bölünebilirler. 2'ye böldük 24, 2'ye böldük 21. Ortak olarak 3'e bölünebilirler. Burası 8 gelir, burası 7 gelir. EBOB dediği için ortak bölenleri aldım. Tekrar bunlara devam etmeme gerek yok. Ortak olanlar bunlar zaten. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten de EBOB'ları buradan 12 geldi. İkinci soruda 2, 4'e, 5'e ve 8'e tam bölünebilen en küçük doğal sayının 2 katı kaçtır demiş. Yani burada 4, 5 ve 8'e bölünebilen en küçük doğal sayı. Yani bunların ortak katını istiyor aslında. Ekoklarını istemiş. 4, 5 ve 8'in ortak katı için. Mesela 2'ye böldüm 2 geldi, 5 geldi, burası 4 geldi. 2'ye böldüm 1, 5, burası tekrar 2 geldi. 2'ye böldük burası 1, 5 geldi. Tekrar 5'e böldük 1. Ekok dediğimiz zaman bu çarpanların her biri geliyordu. Yani 2 çarpı hatta 2 üzeri 3 çarpı 5 diyelim. 8 kere 5 40 geldi. En küçük doğal sayı demiş 40 sayısı. Bunun iki katı kaçtır dediği için cevabımız 80 oldu. Üçüncü soruda ABC değerlerini sormuş. Şimdi mesela burada sondan başlayabiliriz. Mesela K sayısını en son 17'ye böldüğünde 1 geldiğine göre demek ki K 17. Buradaki değerlerini yazabilirim. Mesela burada da 17 sonuçta 7'ye bölünmediği için tekrar 17 olarak devam etmiş burada. J sayısını 7'ye böldüğünde 1 geldiğine göre o zaman J sayısı da kesinlikle 7. G sayısını mesela 5'e böldüğünde 1 geldiğine göre G 5 kesinlikle. Daha sonra burada I sayısını 3'e böldüğünde 17 geldiğine göre o zaman I değerimiz 51 gelecek. H sayısını 3'e böldüğü zaman 7 geldiğine göre o zaman buradan 21 geldi. D'yi 3'e böldüğünde 5 olduğuna göre D 15. E'yi 3'e böldüğünde 21 geldiğine göre burası 63. F'yi 3'e böldüğünde 51 olduğuna göre burası 153 geldi. C'yi 2'ye böldüğünde 153 olduğuna göre burası 306. B'yi 2'ye böldüğünde 63 geldiğine göre 126. A'yı 2'ye böldüğünde 15 geldiğine göre burası da o zaman 30. Bu değerlerin toplamını bizden istiyor. 306, 126 ve 30. Topladığımız zaman buradan 12, 5 buradan 6 oldu. 462 ABC değerlerinin toplamı oldu. Dördüncü soruda A sayısı 3x, 4y ve 10z eşit olduğuna göre A en az kaç olabilir demiş. Şimdi A demek ki 3'ün, 4'ün ve 10'un ortak bir katı olacak. En az değerini istediği için en küçük ortak katını alacağım. 3, 4 ve 10'un en küçük ortak katı için 2'ye böldüm. 2 geldi. Burası 5. 2'ye böldüm 3 geldi. 1, 5. 3'e böldüm 1. Burası yine 5 oldu. 5'e böldüm 1 geldi. Yani buradan 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 15 çarpı 3'ten en küçük ortak katları 60. A sayısı en az kaç olabilir demiş ve X, Y, Z de pozitif doğal sayılar olacak. Buna göre A'nın alabileceği en küçük değer 60 oluyor.
Beşinci soru, iki sayının ortak bölenlerinin en büyüğü 8, ortak katlarının en küçüğü 40. Bu iki sayının çarpımı kaçtır? Şimdi şöyle diyorduk biz, herhangi iki tane sayının çarpımı OBEB'lerle OKEK'lerin çarpımına eşit. Yani 8 ile 40'ın çarpımına eşit olacak. Buradan da cevabımız 320 geldi. Altıncı soruya bakalım. A ve B sayılarını vermiş ve bunların bizden ekokunu istiyor. Şimdi A ve B sayılarında burada şöyle diyor yapıyorduk. Ekokları istendiği zaman mesela x değerlerine bakıyoruz. X üzeri 1, x üzeri 3. Ortak katlarını aldığımız zaman kuvveti en büyük olanı alıyoruz. O yüzden buradan x üzeri 3 geldi. Y'ye baktığımız zaman y üzeri 1, y üzeri 2 var. En büyüğünü aldığımız için y üzeri 2'yi aldık. Burada z üzeri 1 var. Burada z üzeri 0 var. O yüzden de en fazla z üzeri 1 geldi. O zaman ekokları x küp, y kare, z olduğu için A şıkkı geldi. 7. soruda ise 18m ile 4n'nin EBOB'unu istemiş bizden. Şimdi burada 3m n olduğuna göre o zaman ben n gördüğüm yere 3m yazarsam burası aslında 12m. O zaman 18m ile 12m'nin EBOB'unu bulacağız. Öncelikle mesela şöyle diyebiliriz. İkisini de mesela ortak olarak burada 2'ye bölsem 9m gelecek. Burasını 2'ye böldüm 6. 6m geldi. Tekrar mesela ortak olarak 3'e bölebilirim. Burası 3m gelir. 3'e böldüm 2m. M'ye bölebilirim. Buradan 3, buradan 2 geldi. EBOB'ların istediği için ortak bölenlerin çarpımını alıyorum. Bunlardan da cevabımız 6m geldi. 8. soruda 12 ve k sayıların EBOB'u 6, ekoku ise 60. Sayıların herhangi iki tane sayının çarpımı EBOB'larla ekoklarının çarpımına eşit demiştik. Bu eşitlikten buradaki k'yı bulabiliriz. 12 ile 60 sadeleştirdik 5. 6 çarpı 5'ten k değerimiz 30 oldu. 9. soruda EBOB'u 12 olan iki sayıdan birisi hangisi olamaz demiş. EBOB'u 12 olan iki sayıdan birisi. Yani burada şöyle söyleyelim, ortak bölenlerinin burada en büyüğü 12 gelecek. Birisi hangisi olamaz demiş. Mesela 12 olabilir. 12 sonuçta 12'yi böler. Daha sonra burada mesela 60'ı düşünürsek 60 sayısı mesela bunlardan biri 60'da 12 gelmiş olsa mesela EBOB'ları en büyük ortak bölenleri 12'dir. Dolayısıyla bir tanesi 12, 60 da olabilir. 96 ile mesela düşünebiliriz. 96 ile 12 EBOB'ları 12 olabilmesi için birini 12 aldım, birini 96 alabilirim. Yine EBOB'ları 12 olur. Aynı şekilde 72 ile de EBOB'ları yine 12'dir. Ama 30 ile aldığımız zaman 30 ile mesela burada EBOB'ların 12 olabilmesi için 12 demem lazım ama buradaki iki sayının ortak böleni 12 değil. O yüzden de C şıkkı olamaz diyoruz. 10. soruda A sayısını vermiş ve A en az kaçtır? Şimdi 3x'ten 2 fazla, 6y'den 2 fazla, 10z'den 2 fazla. Şöyle desek eşitliğin her tarafından 2 çıkartırsam eğer A eksi 2, 2 çıkarttım 2'ler gitti, 2 çıkarttım gitti, 2 çıkarttım 2'ler gitti. 3x, 6y ve 10z'ye eşit. Yani A eksi 2 sayısı 3'ün 6'nın ve 10'un ortak katı. 3, 6 ve 10'un ortak katını aldığımız zaman da 30 sayısında eşitlenecekler. Yani 30'un bir katıdır burası. A eksi 2 30'un katı. A en az kaç olsun, en az olsun istediği için K'yı burada 1 alırsam mesela 30 gelir. 2 de diğer tarafa alırsak A değerimiz 32 olur.
11. soruda en az iki basamaklı doğal sayı olan bir A sayısının 6'ya, 10'a ve 15'e bölümünden kalan hep 5. Şimdi A sayısı 6'nın katından 5 fazla, 10'un M kadar katından 5 fazla, 15'in mesela N kadar katından hep 5 fazla oluyormuş. O zaman eşitliğin her tarafından 5 çıkartırsam A eksi 5 6'nın bir katı, 10'un bir katı ve 15'in bir katı oldu. Buradan şöyle söyleyebiliriz. 10, 15 ve 6'nın ortak katını aldığımız zaman da buradan değerimiz 30 olacak. A eksi 5 değeri o zaman 30'un bir katı. En az olsun istediği için direkt burasını 30 alabilirim. 5 de diğer tarafa aldığımız zaman A sayısı en az 35 geldi. 12. soruda T'nin en küçük 3 basamak değeri kaçtır demiş. Şimdi 6m artı 4, 8n artı 6, 3p artı 1. Şimdi burada hep kalanlar var. Şöyle desek eşitliğin her tarafına 2 eklediğimiz zaman durum şöyle oluşuyor. T artı 2 eşittir 6m artı 6, 8n artı 8 eşittir 3p artı 3 geldi. Şimdi ben burasını 6 parantezine alsam m artı 1. Burasını 8 parantezine alsam n artı 1. Burasını 3 parantezine alsam p artı 1 geldi. Sonuç olarak t artı 2 ifadesi 6'nın, 8'in ve 3'ün herhangi bir katı, ortak katı. Bunun en küçük 3 basamaklı olmasını istiyoruz. Şimdi 6, 8 ve 3'ün ortak katını aldığımız zaman şöyle diyebiliriz. 3, 6 ve 8'in katlarını alacağım. 2'ye böldüm 3, burası 3, burası 4 geldi. 2'ye böldüm 3, 3, burası 2. Tekrar 2'ye böldüm 1 geldi. 3'e böldüm 1 oldu. Ortak katı dediği için bunların hepsinin çarpımı 8 çarpı 3'ten de 24. Yani t artı 2 sayısı 24'ün bir katı. 3 basamaklı olsun istediği için 24'ün katlarından şimdi mesela burada 4 katını almış olsam, burada yani k yerine 4 yazarsam eğer buradaki değerimiz 96 gelecek olmaz. 5 katı dersek 120 olacak. En küçük 3 basamaklı sayıyı buradan elde edebilirim. T artı 2 120 olduğuna göre 2 de diğer tarafa alırsak t sayısı en küçük 118 3 basamaklı sayısı gelir. 13. soru. Üçer üçer, dörder dörder ve beşer beşer gruplandığında hep 2 artan bir toplulukta demiş. O zaman 3'ün katından 2 fazla, 4'ün katından 2 fazla, 5'in katından 2 fazla. Kişi sayısının alabileceği en küçük farklı iki değerin toplamını istemiş. Buna da A diyelim. Şimdi yine bu ikilerden kurtulmak için her taraftan 2 çıkartırsam A eksi 2, 3'ün, 4'ün ve 5'in ortak katı gelecek. 5, 4 ve 3'ün ortak katını aldığımız zaman da buradan değerimiz 60 olacak. 60'ın bir katı. A eksi 2 60'ın bir katı olacak. En küçük istediği için direkt 60 alabilirim. A eksi 2 eşittir 60 ise A buradan 62 olur. En küçük farklı iki değer dediği için o zaman bir sonraki katında da K'ya mesela 2 yazdığımız zaman 120 gelir. A eksi 2'yi burada 120'ye eşitlediğimiz zaman da A değerimize 122 olur. Yani burada en küçük iki sayısı, iki farklı değeri 122 ve 160, burada 122 ve 62 geliyor. Bunları topladığımız zaman da buradan değerimiz 122 ile 62'nin toplamını istemiş bizden. Cevabımız buradan 184 oldu.
14. soruda X ve Y aralarında asal olmak üzere demiş. Şimdi X ve Y aralarında asalsa biz bunların EBOB'larının 1, ekoklarının ise çarpımlarına eşit olduğunu biliyoruz. Yani X ve Y sayılarının burada ekokları bu sayıların çarpımına eşit olduğu için direkt X ile Y'nin çarpımı 45 geldi. O zaman şöyle diyebiliriz. Burası direkt 45. X'i de buraya alırsam 45 eşittir X artı 40'tan. X değerimiz de buradan 5 geliyor. 15. soruya bakalım. 9 santim ve 12 santim ebatlarındaki dikdörtgenler yan yana getirilerek bir kare elde ediliyor. Bu şartlara uygun en küçük kare için kaç dikdörtgen kullanılmalıdır demiş. Şimdi bu dikdörtgenler bir araya getirildiği için küçük parçalardan büyük parçalar elde etmiş ve biz bunun için de ekoku kullanıyorduk. Yani 9 ile 12'nin en küçük ortak katını alacağız burada. Mesela burada 2'ye böldüm 9 geldi, 2'ye böldüm burası 6 geldi. Tekrar 2'ye böldüm 9, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 3, burası 1, 3'e böldüm 1. En küçük ortak katı dediği için bunların hepsinin çarpımını alacağım. 4 çarpı 9'dan 36 geldi. En küçük ortak katları 36. Yani burada oluşturduğumuz zaman karenin bir kenar uzunluğu o zaman 36 olacakmış. Kaç tane bu kare için kaç tane dikdörtgen kullanılmalıdır dediği için büyük şeklin alanı, yani bu oluşan şeklin alanını küçük şeklin alanına böleceğim. Yani 9 çarpı 12'ye böldüğüm zaman kaç tane burada dikdörtgen kullandığımızı bulmuş olacağız. Yani bunun içinde kaç tane dikdörtgen var onu bulacağız. Sadeleştirdiğimiz zaman da 4 çarpı 3'ten 12 tane dikdörtgen kullanılmalıdır diyoruz. 16. soruda yukarıdaki dikdörtgen en az kaç eşit kare parçaya bölünebilir demiş. Küçük parçalara böleceğiz. Şimdi bu sefer de büyük parçalardan küçük parçaya gideceğim. Bu sefer de EBOB yapacağız. Büyük parçadan küçük parçaya kareler oluşturacağız. EBOB'larını bulmamız lazım. Yani 48 ve 80'in ortak bölenini bulalım. Burada mesela şöyle söyleyelim. Direkt mesela 8'e direkt bölünebilir. 8'e böldüm 6, 8'e böldüm 10. Hatta 2'ye bölünür tekrar 3. Burası 5 geldi. Ortak bölen dediği için ortak bölenlerini aldım. 8 çarpı 2'den 16. Yani oluşan her bir karenin uzunlukları 16 birim 16 birim olacak. Kaç tane kare olduğunu bulmak için de yine aynı şekilde büyük şeklin alanını küçük şeklin alanına böleceğim. Büyük şeklin alanı 80 çarpı 48. Küçük şeklin alanı da 16 çarpı 16. Buradan 5, buradan 3 geldi. 5 çarpı 3'ten de 15 tane eşit kare parçaya bölünebiliyormuş. 17. soruda yukarıda uzunluk değerleri verilen ipler her biri eşit uzunlukta olacak biçimde toplam en az kaç parçaya ayrılabilir? Şimdi eşit olacak ve en az parçaya ayrılması isteniyorsa o zaman olabildiğince büyük parçalar elde edeceğiz. Yani büyük uzunluktaki parçalar gelecek ki en az sayıda parça gelsin. O yüzden de biz 108 ve 135'in en büyük ortak böleni bulacağız burada. 108 ve 135'in en büyük ortak bölenini alacağım. Burada şöyle söyleyelim. Mesela 3'e böldüm. Buradaki değerimiz 3'e böldüğümüz zaman Burası 36 geldi. 3'e böldük 45 oldu. Tekrar 3'e bölebiliriz. 12, 3'e böldük 15. 3'e böldük tekrar 4 geldi. Burası 5 geldi. En büyük ortak böleni aldığım için ortak bölenlerini bu şekilde seçtim ki buradan 3 üzeri 3'ten 27. Yani her bir parça o zaman 27 santim olacak. 108'i 27'ye böldüğümüz zaman burada kaç tane 27 santimlik parça olduğunu bulmuş olacağız. 27'ye böldüğümüz zaman buradaki değerimiz 4 defa gelecek. 135'i 27'ye böldüğümüz zaman da buradan da değerimiz 5 defa gelecek. 4 parça burada, 5 parça burada, toplamda 9 tane parçaya ayrılmış oluyor. 18. soruda M ve N doğal sayı olmak üzere demiş. M ile N'nin ekokları 220 olduğuna göre M hangisi olamaz? Şimdi M ve N'nin ortak katlarının 220 olduğunu veriyor. O zaman mesela burada aldığımız sayıların ortak bir katı 220 olması gerekiyor. Mesela bu sayılardan biri 11 olabilir mi? Mesela biri 11 gelse diğeri ortak katının mesela 220 olabilmesi için diğer sayımızın 20 olması lazım. 11 ve 20'nin ortak katını aldığımız zaman evet 220 geliyor. Bir sayımızı 20 alsak diğeri 11 olacak. Aynı mantık zaten. Birini 4 alsak mesela diğerini 55 alacağız. Ortak katlarını aldığımız zaman aralarında asal zaten. Ortak katlarını aldığımız zaman 220 geliyor. 55 ile 4'ü aynı şekilde alabilirim. 105 desem 105 ile 2 demem gerekecek burada. Pardon. 105 ile mesela 2 desem 210 geliyor. 220'yi elde edemiyoruz. Dolayısıyla doğal sayı olacak şekilde M 105 değerini alamadığı için cevabımız E şıkkı geldi. Evet arkadaşlar, böylece birinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.